Behlül-ü Dane Hazretleri büyük bir evliyaydı. Hal ehliydi ama ne malı vardı ne mülkü vardı. Dışarıdan görsen miskin zannederdin. Harun Reşit ise İslam'ın gördüğü en güçlü halifelerden birisiydi. Bir gün Behlül-ü Dane Hazretleri Harun Reşit'in sarayına gizlice girdi. O yokken onun tahtına oturdu. Askerler bunu görünce telaşa kapıldılar. Hemen Behlül Dane'yi yaka paça indirip dövdüler. Harun Reşit Hazretleri sarayına dönerken bir taşın üstünde oturmuş ağlar vaziyette Behlül Dane'yi görünce hayırdır ne bu hal diye sordu. O da dedi ki böyle böyle senin tahtına oturdum diye beni dövdüler dedi. O da neyse artık olan olmuş bak üzülme dedi. Ağrısı sızısı geçer dedi. Behlül Dane Hazretleri dedi ki ben kendi halimi ağlamıyorum ki ben sana ağlıyorum. Halife şaşırdı, bana niçin ağlıyorsun dedi. Behlül Dane Hazretleri dedi ki ben bir gün senin tahtına oturdum diye beni böyle dövdüler. Sen her gün o tahtta oturuyorsun, senin akıbetin için ağlarım dedi. Evet, bu dünyada bazen bir makama geliriz, bir mal elde ederiz, bir varlık, bir zenginlik yaşarız. Eğer bunun hakkını vermezsek, eğer o makamda adil olmazsak, eğer Allah namına kullanmazsak, Allah namına başlayıp Allah namına işlemez, Allah namına verip Allah namına almazsak, harama bulaşırsak, helalden uzaklaşırsak, o zaman dünya yedirdiği her üzüm tanesi için yüzer tane tokat vurur ve ahirette dayak yemekten beter bir azap bizi bekler. Allah muhafaza.